Merhaba arkadaşlar, Kolay Yemekler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sokaklarda bardakta satılan o efsane lezzeti tek tencerede en pratik haliyle yapıyoruz. Dondurulmuş tane süt mısırla sadece birkaç dakikada hazır olacak. Hem uğraştırmıyor hem de dışarıdakilerden çok daha lezzetli oluyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden şimdi başlayalım. Malzemelerimiz: beş yüz gram dondurulmuş tane süt mısır, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı mayonez, pul biber, karabiber, kekik veya sevdiğim baharatlar. Bu baharatlar tercihe kalmış. Evet, şimdi yapılışına geçiyoruz. Bir tencereye dondurulmuş mısırları koyuyoruz. Üzerine geçmeyecek kadar su ekliyoruz. Sıcak su bu arada, kettle'da. Kaynamaya veriyoruz. Kaynadıktan sonra altı yedi dakika boyunca haşlıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice haşlandığından emin olduktan sonra suyunu süzmeden tencerenin kenarına tereyağını koyup erimesini bekliyoruz. Kapağını da kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tuz, şeker ve baharatları mısırla karıştırıyoruz. Biz tuz ve şekeri şimdi ilave ediyoruz. Dilerseniz e, tercih ettiğiniz baharatları da şu, şu, şu sırada ekleyebilirsiniz. Güzelce de bir karıştıracağız. Suyu bayağı çekti. Biraz daha suyunu çekesiye kadar biraz daha e, pişirdikten sonra kapağını da kapatıyoruz. Buharla çok daha güzel oluyor. Diğer fasıla geçeriz sonra. Dilersen servis ederken mayonez ekleyip bardakta mısır gibi de hazırlayabilirsin. Gördüğünüz gibi tek tencerede sadece birkaç dakikada hazır olan süt mısırımız servise hazır. Hem pratik hem de dışarıda satılanlardan çok daha lezzetli. Siz de deneyip yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.